Merhaba herkese. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ee, arkadaşlar çekilişin sonucunu bugün açıklayacağım. Ee, Sevgi Abay kazandı. Instagram'dan bana ulaşırsa sevinirim. Ee, bir soru bir cevap hakkı kazandı. Bununla ilgili e, bu video ile yeni çekilişimiz başlıyor. O yüzden kazanamayanlar üzülmesin. Ee, kanalıma abone olmuş, beğenip ve de e, yorum yapanlardan yine bir kişiye e, tarottan bir soru bir cevap hakkı kazanmış olacak. E, bunlarla ilgili böyle devam edecek. Ve de e, bugün aklımdaki insan, yani ikiz alev çift ruh aç- açılımı yapacağım sizlerle. Ee, arkadaşlar şunu soruyorsunuz. İkiz alevle çift ruh farklı şeylerdir. Ben bunu kanalımda zaten açıkladım. Yani videolarım var ve e, anlayabileceğimiz şekilde açıklamaya çalıştım her videomda. O yüzden bilgi edinmek istiyorsanız o videolara bakarsanız sevinirim. Ee, ve de bu mesela şunu soruyorsunuz. Biz ilerlediğimizi nasıl fark edebiliriz? Arkadaşlar karşınızdaki insana bakın. Diğer yarınıza bakın. O ne kadar ilerlemişse siz de o kadar ilerlemişsinizdir. Yani bakın hep diyorum, o sizin aynanızdır. Yani eğer o size duygularını açamıyorsa demek ki siz ilerleyememişsiniz. Yani içinizden bir blokajınız vardır. Ya e, ona kır, kırgınsınızdır, kızgınsınızdır ya kıskançlıklarınız vardır. Ya ne bileyim duygularınızı açmıyorsunuzdur siz de. Karşı taraftan da onu görüyorsunuz. Her zaman böyle söylüyorum. Böyle yani anlayabiliriz bununla ilgili. Tabii ki de bu konularda ben e, danışanlarımla, bu yolculukta olan çok insanlarla konuşuyorum ve hani e, bu yolculukta belki de e, beraber bir şeyleri katarak, mesela kolektif olarak öğrene öğrene ilerliyoruz. O yüzden bence e, güzel şeyler rehberlik almak en azından. Tabii ki de e, size anlayabilecek insanlardan, kendinize yakın hissettiğiniz insanlardan alırsanız size daha fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum bu konuyla ilgili. Ve de dediğim gibi ben canlı yayınlarım olsun, bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışıyorum. Ama YouTube'da canlı yayın kabul etmiyor. E, o yüzden de sizin e, ilerletmenizle e, kanalım yükseldikçe ilk canlı yayınımızda zaten bu konuları fazlasıyla e, konuşacağız. Yani sizin isteklerinize göre olacak. İsterseniz hani e, kişisel tarot bakımı falan, bir soru bir cevap, böyle şeylerimiz, etkinliklerimiz olacaktır ilerleyen zamanlarda. Çünkü bunlarla ilgili e, mesajlar alıyorum. O yüzden söyledim. Şimdi açılımımıza geçelim. Evet. Şöyle bir alalım.
Evet. Bakalım şu anda ne yapıyor, ne düşünüyor, ne hissediyor? Evet. Savaş arabası, anlayış, acemi kartı, asi, azize, kontrol, değnek onlusu, yansımalar, ermiş kartı, erginlik, tılsım üçlüsü, yalnızlık, tılsım elçisi, an be an, İmparatoriçe, tecrübe etme, tükenme, kılıç onlusu zaten üst üste gelmiş. Evet, şimdi zihinsel olarak şöyle düşünüyor bu insan. Yani artık evet, şöyle bakalım.
Artık bir şeylerin hızlı olmasını istiyor. Hani artık size karşı belki de bu insan önceden hani ıı, duvarları olan bir insan olabilir. Sadece hani e, benim düşüncem diyen de bir insan olabilir. Hani artık kendi dünyasından çıkıp e, biraz da sizin dünyanıza e, girmek istiyor bu insan zihinsel olarak. Yani Yani belki kendi fikirlerine daha önem verebilen, belki kendi dünyasından bakabilen e, bir insansa artık hani size karşı bu tavrını değiştirmek istiyor. Çünkü artık size karşı hızlı bir şeyler olsun istiyor. Hızlı adımlar, hızlı bir şeyler hızlı ilerlesin istiyor bu insan. E, karar verme sürecinde çünkü artık kendini tuttuğu, kendine kapalı alan yarattığı alandan çıkacak. Bu insan e, biraz belki de hani hayatında zor şartlar olmuş olabilir, zor şeyler görmüş olabilir. Bu yüzden kendini e, böyle bir düşünceye itmiş olabilir. Belki çevresiyle problemleri vardı ama bu insanın çevresinde ne kadar e, arkadaşlarım, eşim, dostum olsa dese de bu insan içinde yalnız, yalnızlık çekiyor. Ve de e, belki e, bazı şeylere karşı belki de sizinle bir şeyler yaşamak istiyor ama önünü göremediği için e, şu an asi, yani sinirli olduğunu düşünüyorum. Biraz agresif olmuş olabilir. Hani belki size de bunu yansıtıyor bazen. Ama bu e, neyden yana? Bu etrafından yana, kendini yalnız hissettiği için, sorumlulukları oldukları için, bazen önünü göremediği için kendini içine kapatmış bu insan. Bu, bu insan çünkü hani ben çok yara aldım diyor. Ben hayatımda artık tükendim diyor. Hani sizinle de ilgili olabilir. Belki ayrılıktan dolayı hani üzülüyor olabilir. Bunun acısını çekiyor olabilir ama e, bu insanın anlatmak istediği, yani düşündüğü şu. Bu insan diyor ki ben belki önceden hani kendimi bir şeyin alanının içine hapsettim. Belki e, sana karşı anlayışlı davranmadım. Hep kendi düşüncelerimi öne aldım. Belki sana karşı asi davrandım ama e, artık bunları değiştirmek istiyorum diyor. Çünkü ben bunlardan dolayı tükendim artık. Artık bunlar bana çok e, yara veriyor diyor. Ben seninle ilgili hani e, tecrübe ettim artık diyor. Artık seninle ilgili bu yolda bir şeyleri tecrübe ettim. Gördüm diyor. Sen diyor çünkü e, çok bolluk bereket enerjisine sahip olan bir kadınsın diyor. Yani e, her şeye sahip, her şeyin en iyisini hak eden bir kadınsın diyor. Ben diyor e, Seni takip ediyorum diyor, izliyorum diyor. Senin sessiz kaldığın için, hiçbir şey söylemediğin için diyor, e, seni izliyorum diyor, seni kontrol ediyorum diyor ve hani belki de e, sizi e, gördükçe daha da tükeniyor. Mutlu olduğunuzu, her şeye sahip olduğunuzu, böyle bir yanılgısı olabilir ama size adım atmak istiyor. Hatta bunu sürekli düşünüyor. Çünkü bu insan içine bir şeyleri oturtturmuş. Hani e, şunu fark etmiş. Belki yedinci aydan itibaren olabilir ama olmak zorunda değil. E, yani birbirinizin yansıması olduğunuzu fark etmiş bu insan. Aynanızın olduğunu fark etmiş ve belki de bu ona çok ağır geldi. O yüzden içine kapanmak istedi. Çünkü belki bu konularla ilgili olgunlaştı bu insan. Bilgi toplamaya başladı. Ve de dediğim gibi ne kadar çevresinde nasıl görünüyor bilmiyorum ama göründüğünün ötesinde bu insan. Hani e, belki kızgın davranıyor olabilir size. Bunun alt sebebi yalnızlık, yalnızlık hissetmesi. Çünkü bu insan çok yara almış, çok tükenmiş, kendini etrafında insanlar da olsa yalnız hissediyor. Ve de sizinle ilgili konularda artık olgunlaşmış, e, yaptıklarını düşünmüş, aranızda geçen her şeyi düşünmüş ve e, sizin bu sessiz kalışınız da onu asileştirmiş olabilir. Çünkü sizi kontrol ediyor ve artık hani e, size karşı duyguları yoğunlaşmış. Yani e, yoğun duyguları var ve bu duyguları düşünüyor. Bu insan an be an yani e, size sürekli adım atmayı düşünüyor. Aklında hep siz varsınız. Sizinle ilgili içine kapanıyor görünse de aslında olgunlaşıyor bu insan. Yani zaten size e, bir adım atmak istiyor düşüncesinde bu var. Ama dediğim gibi sizi takip ediyor, kontrol ediyor ve aslında bu insanın yani size karşı davranışlarının alt sebebinde kendi sorunları, bence kendi yaraları var. O yüzden sadece hani ne kadar mutluymuş gibi gözükse de değil. Yani sizin için e, üzüntüleri de var çünkü. E, çünkü sizin yokluğunuza yalnızlık çekiyor. E, acı çekiyor ve sizin ne kadar güçlü dur- durduğunuzu gördükçe bence daha çok acı çekiyor ve e, bu yüzden bu insan içine kapanmış sadece. E, önünü göremiyor çünkü ama artık çıkmak istiyor. Kapandığı o durumdan artık çıkmak istiyor. Artık bir şeyleri değiştirmek istiyor bu insan. E, dediğim gibi böyleydi. Peki duygularına bakalım. Duyguları nasıl?
Peki duygusal anlamda nasıl bu insan? Evet. Tılsım dörtlüsü ve soytarı kartı çıktı. Değnek kralı, geçmiş yaşamlar, değnek yedilisi, kaynak, değnek üçlüsü, savaşmak, değnek ası, sessizlik kartı, evet, tılsım altılısı, rehberlik. Evet, şu an kalbinde bu insan yani e, duygularını göstermekte, açmakta, size bir şeyler yapmaktan dolayı biraz cimri davranıyor. Hani e, belki sizden yana bekliyor. Hani sen yap, bir şeyleri sen değiştir gibi. Biraz duygularını açmakta cimrilik gösteriyor. Belki ilk adımı atmakta. E, çünkü onun için bir risk geliyor bu durum. Yani e, nasıl desem bir şeyler yapmak, e, sonunu göremediği için, belki de tam tahmin edemediği için onun için bir risk gibi geliyor bu durum. Ama e, içinde mücadele ettiği bir konu var. Yani kaynakla bence e, bu insan dediğim gibi yani bu süreçte, bu yolda artık hani kaynakla bir olmayı, yani sizinle bir olmayı içinde bunun mücadelesini vermeye başlıyor. Çünkü bu insanın geçmiş yaşam sorunları varsa, geçmişte sizinle ilgili yaşadığınız kötü anılar olabilir, sorunlar olabilir, blokajlar varsa artık bunları çözme aşamasında kalbinde bunlar için mücadele edecek ve aslında Beklentileri var. Sizin de ondan haber beklen, beklediğinizi hissediyor veya biliyor. Bu, bu konuyla ilgili savaşmak istiyor, değiştirmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Çünkü belki e, geçmişte size alma verme dengesini tam yapamadı. Belki yaptı ama bu konuyla ilgili rehberlik aldığı insanlar var, konuştuğu insanlar var. Yani şöyle düşünüyorum, yani sessizlik kalması bu yüzden, yani içindeki konuları halletmek için, bir şeyleri belki analiz, belki anlamak için e, sessiz kalıp bazı danıştığı, belki konuştuğu insanlar var bu konularla ilgili, sizinle ilgili. Çünkü bu insan artık belki de kaynak tarafından savaşılmaya itiliyor zaten. Çünkü hani bir şeyleri ben yapmayayım istiyor belki de ama e, sistem bunu istemiyor. Onun bir şeyler yapmasını istiyor ve hızlı bir şekilde adım atacak zaten. Bu sessizlik artık bitecek. Sadece bir geçiş aşamasında onu görüyorum. Ama e, size, size bir adım atacak. Yani istiyor bunu kalbinde. Bunu görüyorum ben. E, dediğim gibi artık bir X alarak geçmişte yaşadığınız şeyleri dönüştürmek için. Çünkü sizi kaybetmek de istemiyor. Sizin için savaşmak istiyor. Hak ettiğiniz değeri vermek istiyor ve hızlı bir şekilde yapmak istiyor. Yani tutkuyla bir adım atacak. Bu sessizliği artık çözecek. Dediğim gibi bu konuyla ilgili rehberlik alabilir. Yani her, her şey olabilir bu rehberlik. Belki tarot danışmanlığı, belki yani anlıyorsa, biliyorsa böyle konuları. Belki arkadaşları olabilir, belki insanlar olabilir ama e, bana daha çok hani e, hak ettiğiniz değeri vermek için, artık beklediğiniz sizin için bir şeyleri yapmasını istediğiniz için o yönde bir e, düşüncesi var. Bir şeyler yapmak istiyor bu insan. Zaten zihnen de istiyordu, kalben de istiyor bu insan. Sizinle ilgili artık kaynağın götürdüğü bence yoldan da gitmek zorunda çünkü. E, bu artık e, geçmişte belki de düşünmeden bir şey yaptı. E, size duygularını göstermedi, sakladı. Belki bir anda gitti, sizden bir anda uzaklaştı, bir şey söylemedi. Hani duygularını gizle, gizledi. Belki etrafında uğraştığı sorunlardan dolayı size alma verme dengesini vermedi ama artık bu değişecek diyor. Bunlar geçmişte kalacak. O sizin için savaşacak. Beklediğiniz haber geliyor. E, bu sessizliği artık bozacak diye görüyorum ben. Peki e, bakalım. Adım konusunda ne düşünüyor peki bu insan? Yani adım atım konusunda ne düşünüyor?
Tanınma, meditasyon, başarısızlık, yolculuk, gizli lütuflar, kahkaha, adanmışlık, aydınlanma, merkezde kalmak. Ee, şimdi ben şunu düşünüyorum, yani şunu hissediyorum. Ee, siz ondan uzaklaştığınız için, yani uzaklaşmışsınız, e, araya biraz mesafe koyup kendinize döndüğünüzde veya dönmüşseniz diyor, e, bu onu bu onun gözünde daha çok değeriniz oluşuyor. Yani sizin farkınıza varıyor. Yani e, siz içinize dönüp meditasyon yapıp siz mutlu oldukça hani o sizi daha çok istiyor ve size karşı çekiliyor. E, şunu düşünüyor adım konusunda. O benden e, uzaklaştı, belki e, kendi içine çekildi. Çünkü ben ona başarısızlık hissi hissettirdim. Veya ben bu duruma üzülüyorum. O artık aydınlandı diyor. O artık farkına vardı diyor. Kendi içine döndü diyor. Mutlu hayatında da diyor. E, kendi merkezinde diyor. Bana karşı da bir adım atmıyor diyor. Böyle oldukça diyor ben onu kendime daha çok adadım diyor ve ona karşı bir yolculukta bulunacağım, geleceğim diyor. Ona karşı bir gidişim olacak. Çünkü onunla düşündüğüm hayallerim çok şey var diyor. Bu konuyla ilgili artık farkına vardım diyor. Üzülüyorum diyor onu kaybettiğim için veya aramız böyle olduğu için. Yani e, sistemsel olarak şöyle. Sistem diyor ki sen ondan uzaklaşıp kendine dönüp meditasyon yapıp kendinle ilgilendiğin zaman, kendi merkezinde kaldığın zaman, eğlendiğin, mutlu olduğun zaman diyor bu insan aydınlanacak. Aydınlanma yaşayacak diyor. Aranızdaki gizli lütufları görmeye başlayacak diyor ve sana kendini adayacak. E, bu durumla ilgili başarısızlığı değiştirecek ve sana karşı bir yolculukta bulunacak. Ama sen diyor işte e, ona karşı tanınman lazım diyor. Mesafe koyman lazım diyor ve hani e, bununla ilgili kendi içine dön diyor. Bu insan aydınlanma yaşayacak ve çok hani eğleneceksin, güzel vakitler geçireceksin onunla ilgili. Çünkü bu insan sana kendini adadı diyor. Eğer e, siz mesela Kendi içinize dönüp meditasyonlar yapıp, yani kendinizle ilgili aydınlanma sürecindeyseniz evet bu insan size kendini adamış ve yolculuk yapmak üzere ama siz daha bunları gerçekleştiremediyseniz biraz süresi var. Ama dediğim gibi sistem diyor ki ona karşı tanının diyor. Yani e, biraz sizi böyle yani biraz sizin için yani hep onun üstüne düştünüz ya diyor. Bu sefer de biraz tanının diyor. Hani sizi fark etmeye başlasın diyor ve aydınlanacak diyor bu insan. Ama nasıl? Siz merkezinizde kaldığınız sürece diyor. Yani e, o size karşı oyunlar oynanabilir, taktikler yapabilir ama bunlara düşmeyip e, kendi meditasyon yapıp kendi içinizde durursanız bu insan diyor e, size karşı yolculuk yapacak, hem de bu sefer daha iyi olacak. Ama bunu yapamazsanız yine başa döneceğiniz diyor. Döngü devam edecek. E, böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın.